Olcan yakalayamadım Olcan. Yakalayacaktım ama.
Bolçak.
Yakalayacaktım. İyi denemeydi ama değil mi?
Yani.
Evet.
Artık bir dahakine.
Next time. Günaydın, günaydın, günaydın. Bak, azarlar gibi diyorum ama değil mi?
Hı.
<laughs> Nasılsınız? İyi misiniz? İyi uyudunuz mu? Güzel uyudunuz mu? Zinde uyandınız mı? İyiyiz. Yağmurlu bir sabah uyandık. Ma aile buradayız. Çok şükür.
İyi yağmur ama bu sefer.
İyi de yağmur değil mi?
Dünkünden dün de yağmurluydu da. Dün geceden beri yağıyor maşallah. Nimet.
Maşallah. Ya aynen güzel yağıyor. İyi yağıyor. Yaz. Yazsın yazsın.
Yaz geldi. dört, şimdilik on altı derece. dört gün sonra otuz beş derece.
Gerçekten mi?
Ha.
Avustralya'nın havaları zaten. Değil mi? Ben her zaman diyorum Avustralya'nın havası bir değişik oluyor. Bir gün böyle çok sıcak oluyor. Bir gün böyle çok soğuk oluyor. Eyşo iyi misin kuzum sen? İyi. Sessiz kızım.
Bu değişik hava şeyleri terapi gerektiriyormuş biliyor musun?
Ne terapisi?
Yani e, insanın mantal olarak hani şeyi bozuyormuş. Psikolojik olarak dengeyi bozuyormuş.
Ha. Tamam. Ben bakmayayım. <laughs> Bir gün şaplığa yiyeceğim zaten şöyle yapınca. Çekil sen yerine ben bakacağım diye. Hı? Atacaksın mı?
Yok atmam.
Biliyorum reflekslerim kuvvetlidir. Etki tepkiyi hızlı yapıyorum ama ben.
Tabii canım, ben atacakken sen direkt kendini aşağı atarsın.
<laughs> Hemen saklanırım. Evet niye? Vurdurur muyum kendimi? Şöyle yaparım hemen ben.
Et, etkiyi tepki işte yani. Ben atacakken sen direkt kendini atlarsın.
Hı. <laughs> Aziz, sen iyi misin oğlum? Elhamdülillah. Olcan, iyi misin paşam?
Hello, hello. Yep.
Şimdi herkes soracak şimdi Olcan nasıl, Oğuzhan nasıl? Ben sorayım. İşte ise takipçiler de görsünler. Yemek yemeye gidiyoruz. Yemek yiyeceğiz. Yemek yedikten sonra böyle küçük bir alışveriş yapalım dedik.
Yapalım.
Bilemiyorum. Yağmurlu havada hiç böyle mod düşük oluyor, alışveriş modu. O da mağazaya girene kadar, <laughs> şopa girene kadar ama. Şopa girince açılıyor çünkü yağmuru görmüyor. Değil mi?
Değil mi? Tabii.
Öyle, öyle. Biz de öyle.
O zaman yağmur kesilmesin, yağsın yani.
Hı. Dışarıda gezelim diyorsun yani.
Ha?
Dışarıda mı gezelim?
Ya yok hani mod düşük oluyor ya.
<laughs>
Ay sonu ekstrası biraz düşük gelir belki.
Ama yok, evde olunca da yağmurlu havada evden çıkmayınca da bu sefer internet alışverişi çok oluyor. Bir de o var.
Her türlü bulurum diyorsun.
Her türlü. İhtiyaç olmayınca almıyorum ama ihtiyaç olunca alıyorum ben.
İhtiyaç gün aşırı yani. Öyle.
Yani.
Her gün Allah'tan günde dört sefer falan olmuyor.
Yok, yok, her gün her gün değil benimki. Her gün yapmam ben öyle. Yapılmaz her gün.
dört yüz var. Bir de güzel.
Nerede oğlum, bir göster hangi modeli. <laughs> Ne modeli çıkarmışlar hangisi diyor. Abi benden beter ama niye biliyor musunuz? Mesela bak Oğulcan'ın, Oğuzhan'ın üstündeki şu an siyah değil mi? Benim üstümdeki de beyazı. Ben bir şey beğendiğim zaman ne diyor? Başka renkleri de varmış. Onları da alalım. Siyahını da alıyor, mavisini de alıyor, kırmızısını da alıyor. E ben mi yapıyorum? Suçlu sensin.
Şimdi ya suçlu benim de yani sadece kendimi düşünmediğim için o.
Ee?
Ya yol niye böyle ya? Sadece kendimi düşünmediğim için o. Ne yapıyorsak beraber yapıyoruz çünkü. Ne alıyorsak beraber alıyoruz çünkü.
Hmm. Yani.
O yüzden.
Ben kendim seçip de öyle şu şunu alayım bunu alayım yapmıyorum zaten. Hani sen ne beğeniyorsa onu alıyorum ben yani.
Yok. Aynen. Yok. Yok.
Güzel diyorum. Çok güzelmiş diyorum. Sen alıyorsun. O kadar.
Yok.
<laughs> Öyle öyle. Allah can sağlığı versin, her şey oluyor, her şey. Çalıştıktan sonra, can sağlığı olduktan sonra yalan mı? Her şey oluyor çok şükür.
Allah'ım imandan Kur'an'dan ayırmasın, yolundan ayırmasın, sağlık sıhhat nasip etsin. Olur tabii.
Aynen öyle.
Mücadele ettikten sonra, uğraştıktan, savaştıktan sonra.
Tabii canım, çalıştıktan sonra her şey oluyor. Her şey de olur çok şükür. Aynen devam. Devam ki. O gün devam ki dedim. Instagram'dan bir tane abla bana yazmış. Sen de mi Kürtsün diye. <laughs> Kürt de oluruz, ne olacak ki değil mi?
O da aynı aynı topraklarda yaşayan insanlarız ya.
Ha. Aynı. O kadar. Aynı kan taşıyoruz. Dedim abla olurum ben olurum. Kızımın adı Kürt ismi zaten. Eyşan. Değil mi? Çok seviyoruz biz Eyşan ismini. O yüzden kızımın adı Eyşan. Ne olmuş yani? Kürt de olurum dedim senin için. <laughs> Canına kurban yazdı bana, biliyor musun? <laughs> Öpüyorum buradan doğru.
Bizim doğuda çok yaşamışlığımız var ya. Van'da ticaret yapmışlığımız var.
Ya.
O taraflarda çok gezmişliğimiz var ya. Adıyaman Ankara su yoluydu be yani.
Değil mi?
Tabii.
Öyle öyle. O zaman ne diyoruz? Devam ki gidiyoruz, hadi bakalım. Şimdi başladım yemeğe ama ben kahvaltı yapmamıştım. Kahvaltı yapmadım. Saat kaç şu an? Kahvaltı yapmadım. iki yirmi sekiz şu an ve yiyebildiğimi göstereceğim size. Ne kadar yiyebildiğimi göstereceğim. Şu an devam ediyorum.
Bu tabak, bu tabak, bu tabak.
Hepsini mi yiyeceğim? Hadi oradan be. <laughs> Deniyoruz hadi.
Tereyağlı İskender ısmarladı.
Tereyağlı İskender değil mi? Değil mi oğlum, değil mi? Öyle şeyler değil mi anneye, değil mi? Benim yiyebildiğim bu kadar. Merak ediliyor ya.
Ben çok yiyorum. Benim, benimki de o kadar.
Seninki de mi o kadar? Sen bitirdin tabağı, ne o kadar?
Üç çeyrek.
Üç çeyrek. Ben yarısını yedim ama gene gene fazla yedim. Gene fazla yedi, yiyebildim yani çok şükür.
Ufak ufak bir tane Adanacı var. Sıfır bir.
Çayımız da Ozi. Thank you Ozi. Şeker getirdin mi oğlum? Şeker de alalım. Yemeğimizi yedik çıktık. Yemeğimizi yedik çıktık. Ay bunlar da yemek yiyor. Şunları bir çekeyim size. Ama minnoşlar. Renklere bak. Kız paçalı mı bu? Çok güzeller. Ne dedik? Pastaneye gideceğiz. Pastaneye gideceğiz. Kuru pasta alacağız. Kuru pastan bitti değil mi?
Evet.
Yeah, hadi. <laughs> Ne yapsın?
Ha.
Dünyadan bir haber. Kulaklık takıyordu değil mi? <laughs> Ay geldik aldık.
Sedat.
Aldık. Tatlımı aldım değil mi? Pastamı aldım. Benim özellikle yediğim pasta bu. Bundan aldım. Artı bir kilo da bundan aldım. Taze taze yapılmış pastalar yine. Ne yaptık? Ne yaptık? Aldık pastalarımızı da çıktık. E, <laughs> çocuklarım bizim olduğuna inanmadılar.
Yeah.
<laughs> Gerçekten mi diyorlar? Dedim benim üçü de. Benim.
Evet, çıkar, çıkarken de ben söyledim dedim.
Maşallah. <laughs>
Evde dedim beş tane daha var, onları götürelim. Şaka değil mi? Beş tane daha var evde.
Var. Minnoşlarımız var.
Ha.
<laughs> Bak çok yağmurlu bir gün. Botlarımı giydim. Ve çıktım.
Ama sen konuyu kaçırdın orada biliyor musun?
Rahat. Neydi konu?
Çıkarken onlar ikisi birbirine, Oğulcan dedi ki ben dedi onlara dedi, evlatlık oldum dedi on beş sene önce dedi, tamam mı?
Ay he.
Onlar da dedi ki şey biz çıkarken siz, siz, he, siz önden gidiyordunuz.
İki tane bayan vardı pastanede. Ha?
Siz önden gidiyordunuz, ben arkada kaldım.
Ha?
Hani onlar konuşurlarken duydum. Gerçekten diyor şey mi ki adopted hani ee, ne?
Ay evlatlık.
Evlatlık mı ki diyor falan.
Ya Oğulcan, Oğulcan. Kızacağım ha. <laughs> Eşek. Öksürük tuttu beni. <laughs> Niye acaba? <laughs> Evet şuradan sigaramı da alalım.
Vallahi hava sahasına girdin demek.
<laughs> Değil mi? Galiba. Yağmur devam ederken sigaramızı da aldık ve hala devam ediyoruz. Bir gidemedik ya. Bir gidemedik. Buraya ne? Alışverişe gidiyorduk. Buraya niye geldik şimdi?
Alışverişe geldik.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Bir bakalım alışverişte ne var.
Ne var? Nisan mı alacağım? Nisan'da alırsın. <laughs> Nisan gelsin öyle alırsın. Daha aralığa yeni girdik.
Hı.
Hı, ne alacaksın?
Akşam
Tamam hadi. Alışverişe gidiyorduk değil mi? Bu mudur? <laughs>
Orada çalışıyor mu? He? Orada çalışıyor mu? Deneyelim.
Ne yapacaksın kornayı oğlum?
Arkaya baksana.
Jantları güzelmiş.
Ben farlarda gidiyorum.
Ha. Gene bir şeyler çeviriyorlar ya, ben anlamadım. Neyse.
Yani normalde gece çıkarsan böyle oturabiliyorum.
Neyse.
Hı. Arabaya kılıf bakmaya gidiyorlar şimdi de. Koltuk kılıflarını hiç bakamam. Yağmur yağıyor. <laughs> Saçlarım bozuldu. Oturacağım. Ay. Eşo. Soğuk eşo. Yükseltelim biraz. Hı. Ay kız çok soğuk kız. on beş derece dışarısı. Ha şöyle yirmi iki olsun. Hatta yirmi üç olsun. Hı. Ay ay. Sizi bulmuşken Aldi'ye gidelim. <laughs> Tabii canım, ağır oluyor onlar.
Bedava taşıyıcı diyorsun.
Hiç değilse birlikte taşırız.
Kamyonla gelsin.
Aa, değil mi?
Madem ağır alacaksın, kasa kasa alsaydın taşımazdın bir daha.
Unuttum. <laughs> Unuttum. Çok almayacağım ya. Çok çok almayacağım.
İşte bu arabada iyiyiz ona göre.
Değil mi? Evet.
Bagaj kapanabilsin.
Hmm.
Finland. Norway.
Eşo. Nece, nece konuşuyorsun kız? Hı? <laughs> Bir ara bir dil çevirme oldu. Ha?
Eyşan'la biz İtalya'ya gideceğiz değil mi Eyşan'cığım?
Park edelim. Pizza yemeye.
Pizza yemeye gideceğiz.
Niye noy diyorsun şimdi? Geçen plan yaptık. Niye şimdi vazgeçtin Eyşan? Hı? Neden vazgeçtin? Ama Bali istiyor şimdi de.
Ha?
Bali.
Yok, ona.
O gün dedi ki Bali'ye gidelim. İtalya'dan Bali'ye geçtik. Bilemiyorum yani. Kısmet kısmet. Aldi'ye geldik. Ay. Isındım Ozi girince. <laughs> Değil mi Ozi? Açıl kapı. Eşo. Hemen girmişsin ya kızım. Hı. Birer tane mi alayım?
Up to you.
Kahve. İş yeri için.
Ha bilmiyorum. Ona, ona bağlı.
Sanki benim işim. Senin işin oğlum, bilmiyorum diyor. Başka ne alalım? Eşo. Okul şeylerinden. Var mı alacağımız? Ne şu?
Değişim.
Çok almayacağım.
Kutuyu mu alacaksın anne?
Kaç tane alayım?
Kutuyu al işte.
Sen sus.
on iki tane yeter şimdi. Şeyden Nutella'mız var mı? Nutella, büyük Nutella var mı? Ozi. Ozi'ler. Kokopilo. Şundan var herhalde. Aa şey. Sütten iki, iki tane e, pink, iki tane normal. Aa. Devam ediyoruz. Aa, bunlar neymiş? Slide'lar falan var. Tarçıngil oynayabilir mi ki bunu? <laughs> Baksana. Çok güzel. Ay şunlara bak ya. Emirhan bizde kalsaydı alırdık şunlardan. Değil mi? Neyse. Kısmet artık. Torunlarımı alırım. Ne yapayım? Torunları alırım artık. Ne yapıyorsun oğlum?
Anne.
Kartopu mu oynayacağız oğlum?
Anne yaz gelmiyor, kışı getirelim bari gene.
He ya, değil mi? Kartopu oynayak.
Yaz günü montla geziyoruz ya hadi.
Şuraya şuraya şuraya. Salla salla salla.
Şuna da baksana.
Salla salla. Şşt, lan. Kovulacağız şimdi. Yürü. Eyşan yürü, çaktırma. Çaktırma Eyşan yürü. <laughs> Bundan da alayım. Bundan vardı evde ama bilmiyorum. Bundan vardı herhalde ama olsun, al oğlum bir. Yoktur belki. Yoksa yani bir ya, ya yoksa ya evde yoksa. <laughs>
Kadar benim kadar.
Nasıl bir şey bunlar ya? Hormonlu değil mi?
Ne bileyim ya.
Ne biliyorum. Ama hormonlu diye düşünüyorum. Sonra ben bahçemdeki maydanozlara bakıyorum. Hormon yok ama onlar da benim kadar.
Kocaman.
<laughs> Belki de burada güzel yetişiyordur. Bilemiyorum yani.
Tohumu farklı evet.
Yani. Armuta bak. Bir şuna bak, bir şuna bak. Hı?
Küçükmüş.
Biri tarçın, biri ben. <laughs> Oo, bu daha büyük. Şuna bak ya. Yumurtaları burada unutmayalım ama, olur mu oğlum? Bir kere unutmuştuk ya, hatırlıyor musun?
Ben mi yaptım anne?
<laughs> Yumurta için girmiştik. <laughs> Yumurta için girdik, tamam mı?
Yumurtalar, yumurtalar unutmuş mı?
Yumurtaları buraya koyduk. Her şeyi aldık aldık çıktık. Sonra eve bir gittik, yumurtalar yok.
Buna bak oğlum.
Evet. Başladılar.
Robot gibi baksana.
Hızlı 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 hızlı. Değil mi?
Ozzy, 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 Ozzy.
Ozi, Ozi, Ozi.
<laughs>
<laughs>
Ama bunu karşıda bizi çekiyor.
Quickie, quick, quick, quick. <laughs> Yeah.
Çıkmış bulunmaktayız. Aldi'den de çıktık. dört yüz yetmiş altı dolarla çıktık. Hadi bakalım şimdi ne yapalım? Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Olsa gidiyoruz.
Kolsa mı?
Hadi sonraki geç.
Kolsa değil, şeye gidiyoruz. Manava gidiyoruz. Manava gidelim. Alabilirsin o zaman. <laughs> Azra'yı aldım. Hintlilerin değil mi bu, bu reyon? Hindistanlıların. Yeah. Türk reyonu da var ama bu tarafta.
Bir tane mi?
Bir tane oğlum. Bir tane. Bir tane. Bir tane.
Başka?
Benden bir tane daha yok. Hadi. Krosan da alalım.
Kadın kısımlara geçiyor böyle.
Bu sefer pembesini aldım. Mavi almıştım. Şimdi pembesini aldım. Bilmiyorum. Eşo. Saçına dolanmaz mı Eşo? Ha?
Şey mi aslında burayı, burayla, burayla.
Kendi işimizi kendimiz görüyoruz burada, değil mi?
Tabii canım. Seni bedavadan çalıştırıyorlar burada ya.
Ha.
Bir tane açık kasa bırakmışlar.
Değil mi?
Geri kalan herkes burada
Bedava çalışıyoruz vallahi ha.
e, kendi geçiriyor. Self servis güya.
Kameradayız ha. Hadi, hadi iyisiniz gene, meşhur oldunuz. Hadi, hadi. Karnım mı acıktı? Ne oldu benim? Bir de böyle bir gurultulu gurultulu bir şeyler oluyor.
Yine mi? Tabii para diyorsa bir şeyler alırız ya.
Bir şeyler oluyor benim karnıma. <laughs> Harbi bizi çalıştırıyorlar ya. Gerçekten değil mi? Dediğin doğru yani ya. Hiç düşünmemiştim.
Tabii canım bedavadan çalıştırıyorlar ya.
<laughs> Gerçekten ha.
Ya işte sen sen şey yapıyorsun para alıyorum.
Değil mi?
Yürü git.
Sen kendi şeyini kendin yapıyorsun. Ne alakası var? Çalışıyorum işte baya baya. Vallahi şuna bak. Üç poşet doldurduk.
Koca şeyde bak on tane orada kasa var. on bir, on iki, on üç, on dört.
Değil mi? Her kasada bir kişi çalışsa.
on dört tane çalışan olacak. Şimdi on dört tane ayrı ayrı şey.
Aa, değil mi? Akıllılar ya. Vallahi. Evet, çıkıyoruz. üç yüz yetmiş dolarla da buradan çıkıyoruz. Eyşo hadi bakalım. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş çıkalım Eyşo. Yağmur yağıyor. Evet, yerleştiriyoruz. Bak sığdı. Sığıyor. Evet. Ne olmuş? Sığdı bak. Sığmadı mı? Sığdı. Bak bastır oğlum. Bastır. Ha. Bak kapandı. Kapandı. Sığdı. Ne olacak? Kuru yemiş de alabiliriz.
Tabii çocuklara çocuklara rüşvet verin.
Oraya da gelip buraya da girebiliriz.
Akşamleyin size sığdırın, akşamleyin size pasta yapacağım deyin değil mi?
<laughs> Sığdı, sığdı.
Sayit, how are you brother? Hey, good, good.
Kuru yemişçiye geldik. Aa, benimki burada, burada bak. Benimki bundan. Bundan benimki.
Sorry. Dipsiz. Başkası sandım. Hı. Aynı mı?
Fındık.
Fındık. Ya. <laughs> Sepet aldın mı Olcan? Kaju.
Sen kaç tane bunu?
Kaju ondan, ondan alıyorum. <laughs>
Pazar kurban gidiyorlar.
Nazar. Çekirdek istiyor musun? Tuzlu mu? Kokonatlı aa, var mı? He?
İğne seti mi bu?
Yere dedim. Yine.
İğne seti, evet, iğnelik yapıyoruz. Şey, kokonatlı yok.
Kim yok?
Kokonatlı çekirdek vardı ya, yok değil mi? Al hadi biraz. Benim yediğimden de yok.
Bunlar, bunlar ne koyuyoruz başka içine?
Ha?
Biz ne koyuyoruz başka içine?
Bir tane daha şey vardı, ondan kalmamış. Kokonatlı mı? Hı. Getir. Tamam. <laughs> Aa, Eyşu bunlardan da var. Bebe bisküvisi var mı kızım? Benim aldığım o küçük küçük şeylerden yok. Şunlardan var ya. Değil mi? Aa, burada. O ne? <laughs> O ne? <laughs> Korktum.
Ay birden karşıma <laughs> çıkınca korktum hani. Bundan da seviyorum ben. Hani. Ya bir de ben hani midem için bunlar daha çok. Ee, kuru yemiş neden alınıyor? Çünkü ım, az az atıştırma yapıyorum. İyi geliyor bana, iyi oluyor midem. Başka bebe bisküvisi bakacağım. Bebe bisküvisi neredeydi? Bebe bisküvisi. Baby bisküvit. Aa, çikolatalı fındıklı. Normal çikolatalı yok mu ki? Normal şu kakaoludan iki tane alayım. Kakao. Lunch'lar. Yüzde yüz enerji. Tahin. Tahin var benim evim evde. Şeyde kavanozda, büyük kavanozda var. Haşhaş bul. Ya ben daha bebe bisküvisi bakıyordum. Bulgur da alacaktım ben ya. Eşo. Gel bunları oraya yetiştir. Ben bulgur da alacağım. Çünkü Mahmut amca pilav yi-, pilavı yiyemiyor ya. Neyi verdin? Bulgur da alalım. Şey Mahmut amcaya şey bulgur pilavı yapayım. O yiyemiyor kızım ya. Pirinci yiyemediği için. Ha. Öyle demek ki oğlum. Yok oğlum. Sanki Olcan bunları da yetiştir oğlum. Yetiştir.
Ha çıktı anne.
Çıktılar mı? Tamam o zaman yetiştirmeye gerek yok. Daha devam edelim o zaman. Paşam şuradan fıstık da alalım.
Tamam pekmez.
<laughs> Ha?
Pekmezi alalım.
Pekmez istiyor musun? Pekmez de al.
Bak tahin aldım.
Şundan. Tahin aldım. He, pekmez. Tahine bakayım. Aa, burada. Aa, nasıl yapıyorlar susamdan.
Taze taze.
Ay, buradan mı dolduruldu?
Buradan doldurmuş bak taze.
Okey. Aa, yeah, fresh.
Pekmez.
Buydu security diye bağıran.
Ha teyze pe pekmez getirsene ya.
Pekmez var mı? Bu, bunlar mı pekmez?
Yok yok.
Yok, nar ekşisi bu.
Nar ekşisi.
Ha? Neyse, hadi.
Pekmez nerede var ki?
Pekmez evde var herhalde. Keçi boynuzu pekmezi falan da var.
Türkiye'den değil mi?
Hı hı.
Evet.
Hah, gel. Yeter, bunları da verelim. Eşi başka bir şey istiyor mu? Hı. Tamam. Onlar ödendi değil mi eşi? Hı, patates. Bundan aldınız mı? Aldınız mı kızım bundan? Aldınız mı bundan? <laughs> Tadelle. Deneyelim oğlum.
Türkiye'den.
Herhalde nereden? Hı?
Hangi şehir?
Bilmiyorum. Hadi ver. No bir abi.
Ordu'dan.
Ordu'dan. Oo. Bakıyorum daha alacağım bir şey var mı diye. Yok, tamam tamam artık bakmayın. Hmm, şunlar da varmış. Neyse bir daha geldiğimde. Bir dahaki sefere. Hı. Tamam.
Thank you.
Bitti. Yetişemedik.
Biz de bilmiş durumumuz.
Ha?
Ödeyelim. Biz de bilmiş durumumuz. Oraya ödeyelim.
Yeah, olsun. Bir şey olmaz. Evet. iki yüz otuz beş dolarla da buradan çıkıyoruz ve yavaş yavaş gidiyoruz. Hadi bakalım. Hah. Yoruldum artık. Tamam, gidebiliriz eve. Hadi bakalım. Hadi bakalım. E bir şey mi istiyorsun kızım? Tamam. Evet, kuru yemiş poşetini de kucağıma verdiler. <laughs> Niye verdin?
Ya sahip çıktı ya. Şimdi yiyen yiyen olur. Çocuklar kusudur falan.
Hangisini istiyorsun? İstiyor musun? Telefon nereye gitti? Telefon şarjı az. Yağmur durmadı. Devamlı yağıyor. Az az yağıyor ama devamlı yağıyor değil mi?
Evet. İnsan çok yoruldu.
Ne? Eve doğru gidiyoruz.